Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz diyelim ve bültenimize de hemen geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Samsun'da toplu açılış törenine katıldı. Burada yaptığı konuşmada gündeminde Türkiye Yüzyılı vardı. İnşasını biz başlatıp bu kutlu bayrağı gençlere teslim edeceğiz dedi ve son kez kendi adımıza sizlerden destek bekliyoruz dedi.
Bundan on iki yıl önce iki bin yirmi üç hedefleriyle milletimizin huzuruna çıktığımızda birileri kendi kıt aklınca bizimle dalga geçmişti. Aradan geçen yıllar boyunca azim ve kararlılıkla bu hedefleri birer birer hayata geçirerek işte bugünlere geldik. Sizlerle beraber geldik. Şimdi de Türkiye yüzyılıyla yeni ve daha büyük bir atılımın müjdesini sizlerle paylaşıyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçte milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz destekten alacağımız güçle Türkiye yüzyılının inşasını başlatıp bu kutlu bayrağı gençlerimize teslim edeceğiz. Gençler, hanımlar sizden çok daha güçlü çıkıyor ha. Maşallah. İşte iki bin yirmi üçe böyle yürüyeceğiz. Bizim büyüklerimizden devraldığımız Türkiye ile gençlerimize devredeceğimiz Türkiye arasındaki asırlık farkı akıl ve vicdan sahibi herkes görmektedir.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu göç sorununu Belgrad'da gündeme getirdi ve biz mülteci politikamızı insanlık temelleri üzerine oturttuk dedi.
Mültecilere sadece kapılarımızı açmadık. Aynı zamanda kendilerine kaliteli bir yaşam da sunmak için tüm gayretlerimizi ortaya koyuyoruz.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu Belgrad'da mülteci sorununu gündeme getirdi. Gündoğdu, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Parlamenter Asamblesi altmışıncı Genel Kurulu, Başkanlık Divanı ve Daimi Komite toplantısı için gittiği Belgrad'da son yıllarda gündemde olan göç meselesi üzerine konuşma gerçekleştirdi.
Göç meselesi son yıllarda gündemimizi oldukça meşgul eden bir meseledir.
En çok Türkiye'nin etkilendiği bu hususun gündemdeki yerini koruması bizler açısından önem arz etmektedir. Malumunuz olduğu üzere Türkiye üç nokta yedi milyon Suriyeli olan Afganistan, Irak, Ukrayna'dan beş milyondan fazla mülteciye ev sahipliği yapmaktadır.
Göç sorunundan en çok Türkiye'nin etkilendiğini kaydeden Gündoğdu, politikamızı insanlık temelleri üzerine oturttuk dedi.
Göç politikamızı göçün insani boyutunu dikkate alarak belirledik. Bu çerçevede mültecilere sadece kapılarımızı açmadık. Aynı zamanda kendilerine kaliteli bir yaşam da sunmak için tüm gayretlerimizi ortaya koyuyoruz. Dünya göç meselesini Ukrayna-Rusya arasındaki savaştan sonra hissetmeye başladı. Ukrayna-Rusya savaşından sonra Avrupa, Polonya başta olmak üzere Ukraynalı göçmenlere ev sahipliği yapmaya başlayınca problemin nasıl bir problem olduğu daha iyi anlaşılmaya başlandı.
Gündoğdu, sosyal uyum ve yaşam eğitim programını da değerlendirdi.
Yapılan sosyal uyum, uyum faaliyetleri hakkında sizleri kısaca bilgilendirmek isterim. Dört bölgedeki üst düzey kamu yöneticilerinin uyum politikaları konularında duyarlılığının artması, uyuma yönelik faaliyetleri teşvik etme ve sorunları, çözümleri tartışma amacıyla Karadeniz, Akdeniz, Ege ve Marmara bölgelerinde dört bölgede dört çalıştay düzenlemiş, yaklaşık bin yüz altmış kamu görevlisine ulaşılmıştır. bir milyon yüz elli bin kişi eğitim verilmiş, kişi eğitim verilmiş, iki bin yirmi iki yılına kadar da bir milyon altı yüz bin kişiye ulaşılması hedeflenmektedir.
Göç konusunun planlı ve programlı bir şekilde ilerlememesi halinde büyük sosyal krizlere yol açacağını kaydeden Gündoğdu, Türkiye'nin mültecilere sağladığı hizmetleri açıkladı.
Misafir ettiğimiz mülteciler ve sığınmacılar için kurduğumuz barınma merkezleri dünya standartlarının üzerinde hizmet vermektedir. Burada eğitim, sağlık, mesleki eğitim ve gıdaya erişim gibi her türlü hizmeti sağlamaya çalışıyoruz. Geçici koruma statüsü verdiğimiz Suriyelilerin büyük bölümü barınma merkezlerinin dışında şehirlerde yaşamaktadır. Kayıt almak şartıyla vatandaşlarımıza tanınan sağlık, eğitim, iş piyasasına erişim, sosyal yardım ve adli yardım gibi bütün haklardan yararlanmaktadırlar. Gerektiğinde tercümanlık dahil her türlü hizmeti de sağlamaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar ulusal kaynaklarımızdan yaptığımız harcamalar kırk milyar doları aşmıştır. Göçün maddi boyutu olduğu kadar sosyal ve psikolojik pek çok boyutu da vardır. Gerek sivil toplum, gerek merkezi ve yerel yönetimlerimiz toplumsal uyum konusunda da pek çok hizmet vermektedir.
Geçtiğimiz günlerde serbest piyasada fındık fiyatı elli bir liraya kadar yükselmişti. Hal böyle olunca tabii üretici de acaba Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyatının seviyesine gelir mi diye tekrardan umutlanmıştı ki bugün yeni bir haber geldi. Serbest piyasada fındık fiyatı maalesef ki düştü. Şu anda serbest piyasada fındık kırk sekiz kırk dokuz liradan işlem görüyor. Peki elinde hala fındık bulunduran üretici ne yapmalı? Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan açıkladı. Geçtiğimiz günlerde serbest piyasadaki fındık fiyatı elli bir seviyesine kadar yükselmiş, üreticiyi umutlandırmıştı. Fiyatlar Toprak Mahsulleri Ofisi seviyesine çıkar diye beklenirken yeni bir gelişme yaşandı. Bugünlerde fındık serbest piyasada kırk sekiz kırk dokuz lira bandında işlem görüyor. Peki hal böyleyken üretici ne yapmalı? Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan üreticiye uyarıda bulundu. Serbest piyasaya şu anda fındık indirmeyin dedi. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin otuz bir Aralık'a kadar alımlarına devam edeceğini hatırlatan Soydan, fındığını satmak isteyen üreticiler yıl sonuna kadar ofisi tercih etsin önerisinde bulundu. Düşen fiyatların ardından üreticinin pazara fındık indirmek istemeyeceğini de vurgulayan Soydan, yeni yılla birlikte serbest piyasadaki fiyatların ofis seviyesine kadar çıkabileceğini öngördüklerini ifade etti. Efendim, Ordu'ya dört bin seyirci kapasiteli modern bir spor salonu yapılacak. Yapılacak alana incelemelerde bulunan Ordu Valisi Tuncay Sonel, spor salonu için bölgemize, ilimize ve gençlerimize hayırlı olsun dedi.
Oluyor.
Tamam.
Bizim ya alanı yapacağımız yerde bura. Aslında çok değerli, güzel bir alan.
Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Ordu'ya dört bin seyirci kapasiteli modern bir spor salonu yapılacak.
Girişi ayrı, protokol girişi ayrı.
İki, iki farklı salon olacak benim bildiğim.
İçerisinde evet farklı salonlar var ama kütle olarak tek.
Değil mi? Antrenman salonu. Evet.
Altınordu ilçesi Karşıyaka Mahallesi'nde bulunan spor kompleksinin bulunduğu bölgeye yapılacak dört bin seyirci kapasiteli spor salonunun proje uygulama ve zemin etüt çalışmalarına başlandı.
Ya uluslararası müsabakalar yapabiliriz yani.
Takımlar orada antrenmanını yapabiliyor. Evet, ulusal ve uluslararası tüm müsabakalar, tüm
Evet.
Evet, zaten çok büyük, dört bin şey.
branşlarda.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan gelen teknik heyetle birlikte salonun yapılacağı alana giden Vali Tuncay Sonel, teknik heyetten projenin detayları ve yapılacak çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Değil mi?
Aynen öyle. Burada biraz eğim farkı var ama bodrum kat çözerek de onu kazanma mümkün dedi.
İncelemelerin ardından açıklamada bulunan Vali Tuncay Sonel, yöremize, bölgemize, ordumuza, gençlerimize hayırlı olsun dedi.
Ordu'da büyük bir kapalı spor salonumuza ihtiyaç vardı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destekleriyle e, burada Büyükşehir Belediye'mizle görüşmüştük. Yaklaşık on beş dönümlük bir arazi var. İşlemler bitti ve bugün itibariyle Gençlik Spor Bakanlığımızdan teknik heyet geldi. Zemin tetkikleri yapılıyor. Allah nasip ederse dört bin kişi kapasiteli ve büyük e, kongrelere ev sahipliği yapacak ya da e, uluslararası e, müsabakalara ev sahipliği yapacak e, güzel bir kapalı spor salonu ordumuz inşallah e, kavuşacak. E, biz bu konuda destek veren e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, Sayın Gençlik ve Spor Bakanımıza, emeği geçen ordumuzun değerlerine e, çok teşekkür ediyoruz. Yöremize, e, bölgemize, ordumuza, gençlerimize hayırlı olsun.
Ordu'nun yurdun dört bir yanından ziyaretçi akınına uğrayan bir kayak merkezi var. Şimdi ikincisi ise yolda. En zirve olarak bilinen Göndeliç Tepesi'ne geçtiğimiz günlerde Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından kayak merkezi ve telesiyej için olumlu rapor verilmişti. Şimdi o alanda incelemeler gerçekleştirildi. Ordu'nun en yüksek zirvesi olan iki bin yedi yüz otuz rakımlı Göndeliç Tepesi'ne yapılmak istenen kayak tesisi ve telesiyej talebine Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından olumlu rapor verilmişti. İlin en yüksek zirvesi ve arazinin kış turizmine ve kış sporlarına elverişli olması sebebiyle Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca kapsamlı bir kayak tesisinin yapılması için çalışmalar devam ediyor. Bu bağlamda Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan gelen Hasan Sağlam, Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya, Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç ve Kayak Kulübü Başkanı Cem Şenocak, Kayak Merkezi'nin devamı olabilecek projenin arazi çalışmalarına katıldı. Kayak merkezinin yapılmasının ardından ilerleyen dönemde iki kayak merkezinin birleştirilmesi hedefleniyor. Dünya Kupası'nda Hırvatistan'ın Brezilya'yı eleyerek yarı finale yükselmesi dünya çapında büyük yankı uyandırdı. İnsanların tebrik furyasından Türkiye Zagreb Büyükelçisi Yavuz Selim Kıran da nasibini aldı. Dünya Kupası heyecanı tüm hızıyla sürüyor. Hırvatistan Dünya Kupası'nda Brezilya'yı eleyerek yarı finale yükseldi. Hırvat milli takımının başarısı dünyada iz bırakırken tebrik furyasından Türkiye'nin Zagreb Büyükelçisi Yavuz Selim Kıran da nasibini aldı. Çok sayıda kişi Kıran'ı arayarak tebriklerini iletti. Ordunun yetiştirdiği önemli devlet adamlarından olan Yavuz Selim Kıran aldığı tebriklerden sonraysa sosyal medyadan şu paylaşımı yaptı. Türkiye'nin Hırvatistan Büyükelçisi olarak Türkiye'den yoğun tebrik telefonları almanın garip duygularını yaşıyorum. Türk ve Hırvat halkı arasındaki sıcak bağların yansıması olan bu durumdan elbette sadece mutluluk duyuyorum. Tebrikler ve başarılar Hırvatistan.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde ekipler il genelinde sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Ekiplerin bu kez adresi Perşembe ilçe merkezinde cadde ve sokaklar oldu. Bu cadde ve sokaklar sıcak asfaltla buluştu. Türkiye'nin en zorlu coğrafyalarından birine sahip olan Ordu'da ulaşıma yapılan yatırımlar sürüyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekiplerince yürütülen çalışmalarla kırsal yol ağlarındaki mahalle ve grup yollarıyla birlikte ilçe merkezlerinde de yoğun bir çalışma gerçekleştiriliyor. Büyükşehir ekipleri Perşembe ilçesinde Kacalı Mahallesi'nde bir cadde ve bir sokağı da sıcak asfaltla buluşturdu. Büyükşehir belirlenen program çerçevesinde sorunları kararlılıkla çözüme kavuşturmak için çalışmalarını sürdürüyor. Karayolları Genel Müdürlüğü ekipleri Gürgentepe ilçesinde cadde ve sokakları sıcak asfaltla buluşturdu. Gürgentepe'de ilçe merkezi sıcak asfaltla buluşturuldu. Karayolları tarafından çalışmalarla ilçe merkezinin ulaşım konforu artırıldı. Yürütülen çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulunan Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne teşekkür etti.
İlçe merkezimiz oldukça bozulmuştu. E, iklim şartlarını her zaman bahsediyoruz. E, ve çok yamama da yapılmıştı. Yamamalar da tutmadı. Dolayısıyla Karayolları Bölge Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Zaten Karayolları Bölge Müdürlüğümüze ait çarşı içindeki iki şerit. Dolayısıyla çarşı merkezimizi güzel bir şekilde asfaltla buluşturduk ve çizgileri de bugün gördüğünüz gibi çizgileri de bugün yapılıyor ve bu güzelliği bizlere yapmış olan, bu hizmeti bize vermiş olan Karayolları Bölge Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. E, halkımız da biz de e, artık bundan sonraki günlerimizde burada e, rahat e, trafik, ulaşım e, ve e, meydandaki çay ocaklarımızın oralarda daha temiz bir havada e, burada günlerimizi geçireceğiz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Derinçay, Özlükent, Gümüşdere Köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkan Rafet Çapan'ın da öncülüğünde yöresel ürünleri hem Ordular'da hem de yurdun her bir köşesindeki vatandaşlarla buluşturuyor. Yöresel ürünlerde kadınların imzası bulunuyor.
Bizim iktisadi işletmemizin normalde otuz beş gibi bir istihdam işçisi var.
Derinçay Özlükent Gümüşdere Köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkan Rafet Çapa'nın da öncülüğünde pek çok el emeği yöresel ürünü hem Ordulularla hem de yurdun her bir köşesindeki insanlarla buluşturuyor. Bu el emeği ürünlerde ise kadınların imzası bulunuyor.
Mart ayında ürünlerimizi üretmeye başlıyoruz, bu turşularımızı. Genellikle turşu denildiği zaman kadın istihdamı daha önde geliyor.
Yöre kadını yıl içerisinde kooperatif tarafından istihdam ediliyor.
Kadınlarımız Mart ayında başlıyor, yedinci aya kadar devam etmektedir. O arada bir fındık sezonumuz geçtikten sonra da tekrar on birinci aya kadar yeniden ürünlerimizin yörede çıkış durumuna göre hareket etmekteyiz.
Yaklaşık sekiz ay yöre kadını bu işten para kazanıyor. Üretimin artmasıyla birlikte bu sürenin daha da uzatılması hedefleniyor.
sekiz ay kadar bir istihdam ediyoruz kadınlarımızı ve yanında çalışan diğer elemanlarımızı da sekiz ay kadar bir istihdam edebiliyoruz. Tabii bu yıl geçtikçe daha da eğer ürünlerimizin ham madde olarak aldığımız ürünlerimi işlemeden önce bekletme süremizi uzatırsak bu on iki aya da çıkabilecek yani.
Her biri farklı lezzet taşıyan ürünler tezgahları süslüyor. Peki bu ürünler neler?
Turşu haricinde reçel, yağ, peynir, şimdi aklımıza hangi doğal ürün gelirse hepsinde kadınlarımızın daha çok emeği vardır.
Derinçay Özlükent Gümüşdere Köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Rafet Çapa, kadınlara fayda sağlamaktan memnun olduklarını dile getirdi.
Bunu üreten kadınlarımıza da, yöre halkımıza da ürünlerini marketimizde satarak değerlendirmiş oluyoruz. Bunlara da faydalı olmuş olduğumuzu zannediyorum.
Günümüzde pek çok ürün kullanım amacının da ötesinde göz zevkimize hitap etmek amacıyla üretiliyor. Özellikle evlerimizde kullandığımız mobilyalar ve beyaz eşyalar. Peki mobilya ve beyaz eşyada bu yılın trendleri neler, izliyoruz? Günümüzde pek çok ürün kullanım amacının da ötesinde göz zevkine de hitap etme amacıyla üretiliyor. Tasarım dünyasını harekete geçiren bu trend sayesinde evler kişinin tarzını yansıtacak şekilde dekore edilebiliyor. Peki beyaz eşya ve mobilyada bu yılın trendleri neler?
Aslında mobilyada modeller değişiyor ama renkler de kumaş üretimine bağlı çeşitlilik çok fazla. Mesela çift renk kullanımı moda oldu şeylerde. Koltuk takımlarında diyoruz, sandalye gruplarında, masa, yemek odası gruplarında bunlar da çift renk moda oldu aslında. Bu çift renkte uyum istiyor. Tabii bu uyumu sağlayabilmek biraz müşterinin görseline kalıyor. Biz de genellikle şunu yapıyoruz. Mobilya sektöründe hizmet verirken özellikle müşterinin renk tercihini ön plana çıkarmaya biz çalışıyoruz. Sipariş yöntemi önceden sipariş olacaksa ki mobilyada önceden sipariş en az iki ay önceden olması lazım.
Mobilyada çift renkler ön plana çıkarken beyaz eşyada ise gri renk sıklıkla tercih ediliyor.
Seçilen ürüne bağlı, ekonomik duruma bağlı, taleplere bağlı ama bizde gri seri ürünler, yani metal dediğimiz ve gri dediğimiz seri ürünler biraz daha ön planda gözüküyor.
Firmalar çoğunlukla talebe yönelik üretimler gerçekleştiriyor.
Bazen çok spor isteyen oluyor, bazen çok klasik isteyen oluyor, bazen orta yol dediğimiz ne spor ne klasik dediğimiz ölçekte mobilyada biraz böyledir. Ee, ama zaten üretici firmalarımız da mümkün olduğunca talebe e, yönelik bu tip e, model üretimlerini e, daha da artırmaya başladılar. Zaten her firmanın kendi Ar-Ge'si böyle çalışması lazım. Ar-Ge çalışmasıyla ortaya çıkan ya da müşteriden alınan e, bizim özellikle ön araştırma dediğimiz taleplere yönelik e, alınan bilgiler ışığında da yeni formatlar ortaya çıkarabiliyorlar.
İ H H İnsani Yardım Vakfı Ordu Şubesi kermes düzenledi. Hayır Çarşısı'na vatandaşların ilgisi de yoğun oldu. İ H H İnsani Yardım Vakfı Ordu Şubesi kermes düzenledi. İ H H'nın öncülüğünde yetimler ve ihtiyaç sahiplerine yönelik hayır çarşısı vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Vakıf düzenlediği kermesle çok sayıda ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyor. İ H H gönüllüsü Uğuray Gonca, kazancın yetim ve ihtiyaç sahiplerine harcanacağını belirtti.
Ee, biz e, bütün bayanlar olarak arkadaşlarla hepimiz burada gördüğünüz bütün arkadaşlarımız gönüllü olarak çalışıyoruz. Gönüllü arkadaşlarımızla birlikte açmış olduğumuz kermeste herkesi hayır e, çarşısına davet ediyoruz. Hayır çarşımız nedir? Buradan elde ettiğimiz ürünlerin hepsi satılıp e, fakir aileler artı yetim çocuklar, bunların hepsini biz kazandığımız e, paraları veya e, arkadaşların yapmış olduğu ikramları satıp paraya çevirip onların ihtiyaçları olan monttu, ayakkabıydı veya kırtasiyeydi, bu tür ihtiyaçlarını karşılamak için bu tür kermesi açmaya karar verdik. Arkadaşlar da gönüllü olarak hepimiz çalışıyoruz. Güzel olacağına inanıyoruz. Bütün Ordu halkımızda e, bugün cumartesi, yarın da pazar olmak üzere pazar, e, hepsi birlikte yayın, e, yani herkesi bekliyoruz açıkçası. Aldıkları her şey bir yetime gidecek. Bunu unutmadan almalarını diliyoruz.
Düzenlenen kermes pazar günü de ziyaretçilerini ağırlayacak. Ormek her yaştan insana verdiği eğitimlerle büyük ilgi görürken bir yandan da birçok hikayeye ev sahipliği yapıyor. Bu hikayelerden biri de Fatma Özkaptan'ın hikayesi. Öncesinde Ormek'e kursiyer olarak girdi, şimdi ise eğitmen oldu.
Ordu Büyükşehir Belediyesi meslek ve sanat eğitimi kursları vatandaşların bilgi ve beceri yönünü geliştirmelerine ve ev ekonomilerine katkı sağlamalarına yönelik faaliyetlerine aralıksız devam ediyor.
Zincir olaraktan her şekilde kullanabileceğiniz bir zincirdir.
Ormek kursları her yaştan vatandaşa verdiği eğitimlerle büyük ilgi görürken birçok hikayeye de ev sahipliği yapıyor.
Bu yaptığım kısım doğru mu hocam?
Ordu'da iki bin on dokuz yılında Ordu Büyükşehir Belediyesi Mesleki ve Sanat Eğitim Kurslarında açılan takı yapım teknikleri kursuna katılan kırk yedi yaşındaki Fatma Özkaptan kursiyer olarak katıldığı Ormek'te eğitmenliğe başladı.
Sonradan tellere geçeceğiz. Çünkü teller daha ince olduğu için yapımı birazcık daha zor ve dikkat istiyor.
Şimdilerde birçok kursiyere takı tasarımı öğreten Özkaptan, hobi olarak başladığı kursta eğitmen olarak görev yapmanın mutluluğunu dile getirdi.
iki bin on dokuz yılında Ormek'te kursa başladım. Takı kursuyla başladım. Ve sonradan takı yapmayı da sevdiğim için devam etti ve gümüş kazaz örücülüğüyle devam ettim. Şu anda gümüş kazaz örücülüğü üzerinde kursum devam ediyor. Ve bu dört yıllık süre içinde kendimi yetiştirdim. Sürekli yeni tasarımlarla, yeni modüllerle beraber. Sonradan ustalık ve usta öğreticilik belgemi aldım. Ve e, bunda da e, tabii ki bir teşvikle oldu. Sonradan bize e, Ormek aracılığıyla ve şu anda burada kurs gördüğüm sınıfımın hocası olarak da usta öğreticilik olarak da usta öğretici olaraktan başladım. E, hem boş zaman geçirmek için, yani boş zamanlarımızı değerlendirmek için hem de meslek edinmek için gerçekten çok iyi. Herkese öneriyorum, tavsiye ediyorum. Burada bir örnek olaraktan şu anda ben varım ve öğrencilerime, kursiyerlerime bunları söylüyorum. Kesinlikle istediklerinden ve düşündüklerinden geri kalmasınlar. İstedikleri her şey olaraktan yapabilirler. Onlara örnek oluyorum burada.
Evet, kadınların isterse başaramayacağı bir şey yok. Bir kez daha gördük. Eğer böyle işlere girişmek isteyen kadınlar varsa onlar için de öncülük etmesi dileğiyle diyelim ve bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Ebru Poyraz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar efendim.